Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar korku modu ekledim. Dün bir denedim, çalışıyormuş. Biz uzun süre beklemediğimiz için çalışmıyormuş. Bu video yirmi üç dakika falan olmasını bekliyorum. Öyle hemen ilk başlangıcımız nedir? Odun kırmaktır. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atarsanız canlı yayınlara başlayacağız. Ama elli abone olursak. Canlı yayınlar için elli abone istiyor. Hadi siz yaparsınız be. Siz yaparsınız. Oyuna gerçekçilik modu ekledim. Ama hava için, sadece de hava için herhalde de. Burada çöl biyomu var. Burada kar biyomu var. Nasıl oluyor bu? Dur, elma düşmüş, alalım şunu. Hmm. Arkadaşlar bir şuraya doğru bir gidelim. Burada ne varmış? Kar biyomu. Düzgün bir heh, buradan gidelim. Burada hiçbir şey yok. Güzel bir madene rastlasam. Arkadaşlar bak şuraya doğru tam gideceğim ben. Bir güzel bir madene rastlasak hiç fena olmaz. Buradan kendime kazma kürek falan yapacağım. Bir arkadaşlar oyunum dondu. Heh. Crafting table'ı koyalım şöyle. Kendime kazma yapacağım. Şuraya da şöyle kıralım crafting table'ımızı. Şöyle güzel bir maden bulsak hiç fena olmaz. Yarılmış böyle ortadan ikiye yarılmış bir yer. Görsem hiç fena olmaz. Aşağı! Ne yapıyorsun lan? Eşo! Ah, tavşanlar var. Gizlice yaklaşıyordu aslan onlara. Onların hiçbir şansı yoktu. Lan gelsenize lan. Neyse. Koş. Bak şurada. En azından karlı biyomdan çıkıyoruz da normal yere geçiyoruz. Bak burada maden olur he.
Bu buranın fotoğrafını çeksene.
Hayır.
Çok güzel.
Ne güzeli.
Çek bence.
Tamam. Çekeyim şöyle bir fotoğraf. Tamam. Anne devam et. Tok. Çık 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 yukarı. Pat. Ay ne kar. Kazmayla döveceğim onları. Gel lan gel. Mö. Mö.
Ne? Möcükler. Ya maden maden şurada sanki maden gördüm. Yok. Ha, koyun var. Yatak yapabiliriz ama benim şöyle bir kuralım var. Geceleri uyumak yasak. O yüzden yok öyle. Koyun öldürmeyeceğiz. Na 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 na. Oğlum hiç mi maden olmaz? Şurada bir yer var mı? Yok, burada bir yer yok. Burada maden mi var? Yok. Ya şöyle yarılmış bir yer. Aa! Gel. Gel. Arkadaşlar bugün gelincikmiş bu. Like atanlara ve abone olanlara geldim de köy var. <laughs> Köyü yağmalayacağız şimdi. Yağmalama vakti geldi köylüler. Köylü. Köylü. Oradan bir tane kendime ev de seçerim. Güzel bir evim olacak. Tabii ki de. Güzel bir ev seçeceğim. O kolu. Hele ilk önce nereden başladım? Böyle golem yok mu ya golem? Abi bu ne biçim bir kedi? Kaçmıyor. Bu eve bakacağım. Saman balyası var. Saman balyasını alacağım. Arkada. Arkadaşlar. İnekler. Çıkın hemen, çık çık çık. Sabiriz yok. Bu çık lan, çık lan. Heh. Çık lan. Çık. Ya sizi çıkar. Benim çıkmıyorsunuz ya. Ha golem burada. Vur. Lan öleceğim. <laughs> Köylü Allah seni almasın köylü. Nereden gitmiştim ben? Hem şu ağacı kazdım. Ondan sonra buradan gitmiştim. Buradan mı? Çok kar kar olduğu için buradan gitmiştim. Buradan gitmiştim hatırlıyorum. Böyle büyük bir tane ağaç vardı. Hayır, en baştan başlayamam ben. Bur burada bir tane şey çıkmıştı. Burada bir tane daha şey çıkmıştı. Ondan sola gitmiştim herhalde.
Sola gitmiştim herhalde şuradan. Acıkıyorum. Şunu tavuk öldürüp şimdilik yiyeceğim tavuğu. Çiğ çiğ. Neredesin tavuk? Tavuk gel. Eh. Öyle ye ye oh getir. Yarım can doldurdu. Şu tarafa doğru gidiyorduk herhalde. Tam şu tarafa doğru. Oyuna devam et. Arkadaşlar gece oluyor. Ya ben bunu nasıl yapacağım şimdi? Köyü nasıl bulacağım? Bak şurada şey var. Buradan dümdüz mü gitmiştik? Hatırlıyor musunuz?
Evet, dümdüz gitmiştin.
Buradan bak şuradan tam buradan mı gitmiş? Ha, ha tam köy burada. Köylüler! Köylü!
Yetişin ulan!
Allah yandım Allah! Allah yandım Allah! Allah! Allah yandım Allah! Hah, örümcekler geldi. Bana ellemeyin, ben zararsızım. Ne oldu, oyun dondu. Ben zararsızım, bana ellemeyin, bana bana. Şuradaki eve gireceğim.
Eşyalarını al da gir.
Tamam. Burada. Aldım. Hı.
Golemi öldür.
Elma yiyeceğim. Kapat şurayı. Madenci yok mu burada? O zümrüt var. Allah. Patates var. Ekmek var. Elma var. Koyalım. Evet. Arkadaşlar sandığı kapattım. Ha golü. Zıpla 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 zıpla. Ha şuraya. Golem neredesin ulan? Neredesin? <laughs> Na pek bir şey diyemem. Buradan mı çıkmıştım ben? Yok. Köylülerden takas da yapacağım. Hemen akmak alalım. Fidan bunları da almaya gerek yok. Ne oldu? Hı? Çıkıyor. Arkadaşlar golem orada gördüm. Şimdi onun yanına gidiyorum. Vay gidi vay. Aha. Kemik var.
Ne oldu? Arkadaşlar ben yattım, geriden kalktım. Ölmüşüm burada. Demir eşyalar falan yaptım. Balta falan yaptım. Golemi öldürüp de. Ha kim bana vuruyor? İskelet okla vuruyor herhalde. Ha vurma. Dojlarım bak bak. Ha şurada kalkanım kalmış ha. Olsa sabah olup uyanınca her şeyde aynı kaldı. Ha şunu da ekek. Koş koş. Ondan kurtulmamız lazım. Arkadaşlar devam ediyoruz. İskelet beni görmesin. Neden yağmur yağıyor ya? Yağmur. Dur şuradan eşyalarımı falan şey yapayım. Kalkanım var. Baltam var. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun? Sorun mu var? Ne bakıyorsun? Koca burun ne? Ne bakıyorsun? Ha, sen de orada zombiler falan yesin. Oh. Bu da evde bana geldi. Bu ev bundan sonra benimdir. Lan. Seni öldürürüm böyle. Buraya eşyalarımı koyacağım. Boş eşyalarımı. Sen de aynı kalsa. Dur şuraya. Toprak değil. İp. Gül. Kanat. Kayış. Kayış lazım olur ben. Hı. Şu şey yerine elmaya koyalım. Çünkü şuraya gerçek olsa olsa sabahı. Oh, hadi gel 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 gel. Gel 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 gel. Tek attım. Ha yay geldi. Ne oldu? Yay aldım. Çıkın. Heh. Arkadaşlar buraya saklandım da. Ha. Acaba iskeletten ok ve sesi mi yapsam? Rick. Oo, burada bir sürü ok var. Alalım şunları. Oh. Ah. Beleş. Oh. E, iskelet yok mu lan? Var mı bana yan bakan lan? Ya erkekten korku modları neden gelmedi ya? Şöyle güzel bir maden yok mu? Arkadaşlar şöyle gidelim. Maden yok mu? Bana maden lazım. Şu tarafa doğru falan gideceğim. Elma mayım elma. Şuradan koyun öldüreceğim. Ya da kendimi aşağıya kazacağım.
Öldürdüm. Öldür. Şuradan madem. Şuradan başlayacağım gitmeye. Ama kazmam var mı benim? Çok mükemmel. Demir eşyalarım var ama kazmam yok. Arkadaşlar şöyle güzel bir maden girişi buldum. Bak şurada hemen demir de var. Su da var. Sudan aşağıya ineceğim. Eklediğim korku modu hiç çalışmadı şimdi. Ama muhtemelen çalışacaktır. Öyle. Crafting yapacağım. Neler oluyor hayatta? Sanki buraya... Arkadaşlar hava çok garip şu anda. Şu havanın bir ekran görüntüsü. Şu havayı bir fotoğrafını çekeyim. Tamam tamam. Lan zombi köylü. Öldürdüm. Kim vuruyor? Bak zombi var. Benim canım bayağı azaldı be. Yemek yiyeceğim. Canım yükselsin biraz. İnşallah şuradaki iskelet bana odaklanmaz. Hadi can dol. Ha, doluyor. Öyle ben de aşağıya kazayım da birazcık taş alayım. Dur. Bende torç vardı. Hı, tamam ben demiş ya zaten. Koyacağım hemen. Arkadaşlar koydum. Şimdi şuradan taş kazacağım. Yukarı mı bak. Öyle. Kaz. Bayağı bir şey yapmamız gerekiyor. Çünkü de bizim taş kazma yapmamız gerekiyor. Bir de fırın yapmamız gerekiyor. Ha, burası madene çıkıyor. Burası tehlike.
Hı hı. Şey şeydir. Kaç tane taş topladık? on üç. Şunu şeyler değişti. Arkadaşlar kazdık. Buradan crafting table'ımı koyacağım. Mükemmel. Crafting table'ımı unutmuşuz biz. Arkadaşlar taş, taş kazma yaptım. Yukarıya doğru çıkacağım şimdi. Şimdi ben neden yukarıya doğru çıkıyorum ya? Bu tahtayı koy şuraya. Ya kazayım buradan ya. Kır şunu. Kırıyor. Oh oh. Fakir tantuni. Bu kadar mıydı? Tamam. Güzel. Neler oluyor hayatta? Ya gerçek olsa olsa. Bir dakika. Arkadaşlar bugünün sonuna geliyoruz. Kanalımıza abone olup videomuza da like unutmayın. Lan. Neyse. Bu videonun Minecraft korku videonun devam ediyorsanız e, bu videoya on beş like. Bu videoya on beş like istiyorum. Abone olup videomuza like unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.